Selamünaleyküm. Evet abim, hoş geldiniz. Sizlerden bir bilgi almak istiyoruz. Malum bunlar duşakabin camları. Yeni sistem ilk defa başımıza geldi. Çocuğumuz okul çıkışı duş almaya gelmişti. Cam bomba gibi patladı mı diyelim, silah gibi patladı mı diyelim, un ufak oldu. Sebebi nedir?
Sebebi yani emniyetli cam olduğundan zaten dağılır. Ee, yani montaj hatası olabilir. Ondan sonra sıcaktan soğuktan e, olabilir. Ee, işte veya malzemelerin, tekerlerin çok sıkılmasından ya da işte kulpun çok sıkılmasından olabilir. İşte teker yerinden çıkmışsa da e, dengesizlik olmuşsa, stoplar dengeli değilse ondan olabilir. Bu gibi sebeplerden dolayı cam kapı yerinden çıkıp patlayabilir.
Aynı hataya düşülmemesi için, temkinli davranmak için ne yapılması gerekiyor?
Aynı hatayı yani işte dikkatli davranılması gerek.
Kullanıcılardan.
Şu e, eğer tekerlek, alt tekerler göstereyim hocam şey.
Evet. Hı hı.
Alt teker yerinden çıkmışsa hani o şekilde kullanılmaması gerek. Yani tekerleğin yerine takılması gerek. Yani kabine ayar yap.
Yine aynı kişi takabilir değil mi yine yerine?
Yani kabine ayar yapılması gerek.
Yani yine usta çağırmamız gerekiyor.
Yani bir bilir kişi tarafından müdahale edilirse daha doğru olur.
Evet. Bu ara Ünyeliyiz değil mi? Adımız soyadımız?
Ünye'liyiz, evet. Sezgin Halıcı.
Alıcı.
Halıcı.
Halıcı. Nereli oluyoruz aslen?
Halıcı.
Ünye.
Çay, Çaybaşılıyım da. He.
Çaybaşı ama Ünye'de oturuyorsunuz.
He, aynen.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Kaç? on üç, on dört, on, o civarda. on üç, on dört sene oldu.
Fatsa'da mı çalışıyorsunuz, Ünye'de mi?
Fatsa'da çalışıyorum şu an.
Evet, burada da bayilik olarak onlara hizmet ediyorsunuz.
Evet.
Evet, çatlamaması için ne yapılması gerekiyor? Başka bir de jelatin, muşamba tarzı bir şey geçirilmesi gerekiyor mu?
Ya onu da söylediler de hocam artık bilmiyorum. Bu artık tamamen kullanıcıya kalmış.
Değil mi? Reklamcılara bir yine de danışılması gerekir.
Yani bir sormak gerekir.
Hani kimisi o korkudan, özellikle yaşlılar, o dediğiniz jelatin şeffaf olarak araç camları gibi.
He.
Hani çatlamaması için ya da çatladığı zaman patlamaması için korunması gerektiğini söylüyorlar. Öyle de olabilir diyorsunuz, değil mi?
Yani olabilir hocam. Bir sorulması, yani evet evet danışmak gerek.
Tabii ki yine de bir danışmak lazım. Teşekkür ettim abim. Allah hayırlı işler daim eylesin diyelim.
Eyvallah.
Bir daha kaza bela göstermesin.
İnşallah.
Şayet öyle bir şey olacaksa da insanlara zarar gelmeden yine sizler de işlerinizi en güzel şekilde yapabilmeyi daim eylesin diyelim.
Allah razı olsun.
Evet. Hayırlı akşamlar, teşekkür ettim.
Hayırlı akşamlar hocam.
Görüşürüz inşallah. Sağ olasınız.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hayırlı işler.